Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en zor oyununu oynayacağız arkadaşlar. Oyun gerçekten çok zor arkadaşlar. Çok sinir edici arkadaşlar. Ben biraz oyunu anlamak için oynadım arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce çok küfür içerir, söyleyeyim önceden. Çünkü oyun deli ediyor beni. Neyse videomuza geçelim. Bum. Evet arkadaşlar, sadece bir numarayı yapmıştım ve başlayalım. Sıfırdan başlayacağım. Amına kodumun kedisi hala bağırıyor ya. Ananı avradını sikeyim. Oğlum bu ne ne? Oğlum bu ne, ne yapacağız? Abi bu sarısı dur. Aynen. Yapamadım amına. Dur. Neyse, sarısına değdiğimizde arkadaşlar geri buraya gelmeliyiz. Eğer ki getiremezsek, yani yanarsak ölüyoruz bu arada. Söylemiş olayım. Bilmezseniz bilmeyin bana ne. Anladınız galiba. Abi hadi. Nice, işte bu ya abi. Oğlum bu zor gibi geldi lan. Abi bu zor. Oo abi elim orada kaydı var ya az kala. Bu kolay lan. Böyle gitmeyecek miyiz? Evet evet. Ananı avradını. Abi pardon abi. Bu kolay değilmiş demek ki. Demek ki bir şeyi bilmeden konuşmayacak mı? Yola geçtim. Ay! Abi bu bir saniye, ben bunu nasıl yapayım? Dur. Abi face game yüzünden yapamıyorum. Ya abi böyle de bok gibi çıkıyorum ya. Zoruma gidiyor. Tam böyle güzel. Face game'in ben amına koyayım ya. Ananı yaptım. Dur. Vay hemen hepe dur. Amına koyayım arkadaşlar. Sarısına değdiğimizde buradan tekrardan buradan tekrardan dönmek zorunda mıyız? Galiba döneceğiz mal gibi.
Abi yaptım da. Bir saniye, bunu yapabilecek miyim? Abi buna tek atmam gerekiyor. Yapamadım. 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 Ananı sikeyim ya. Deli olacağım. Sakin ol. Sakin ol Zeki. Sakin ol. Amına kodum. Abi dur. Şarkını sikeyim. Bahane bulamıyorum oğlum, ne diyeyim? Küfür edemiyorum oyuna. Ben senin amına koyayım. Ulan oyun, ulan oyun. Bana bunları da mı yaptıracaktı? Abi deli olacağım. Yapacağım ama yapacağım. Ben bunu yapana kadar arkadaşlar bu video devam edecek. Amına koyarım ha. Dino dino dino. Dino dino. Dino dino. Dino dino. Burada çarparsam sıçtık. Aaaa! Sikeyim ya. Sikeyim ananı ya. Abi kıracağım. Abi bak, telefona, tablete vuracağım ya. Ananı sikeyim ya. Ne inanmıyorsunuz arkadaşlar, elim yetmiyor. Abi yaptım. Haydi Zeki, sana güveniyorum Zeki. Hadi Zeki. Hadi Zeki, hadi Zeki, hadi Zeki, hadi Zeki. Zeki ben.
Sana güveniyoruz. Yes. Yes. Nice o, nice o. Şöyle geldik. Fazla hızlı olmana gerek yok. İşte bu. <laughs> İşte bu ya. Abi bunu nasıl yapacağız bunu? Amına koyayım. Elimi amına koyayım, elimi göremiyorum. Seni var ya bak. Seni var ya. Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, ne yapacağız amına, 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 amına. Amına, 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 ne yapacağız amına? Orospu çocuğu takıldı oraya. Bak şöyle hop. Bunları şunu da aldık ve yapacağım oğlum lan. İbne gibi yapacağım, tamam mı lan? Tamam. Ananın amı. Dino Dino. Dino Dino. Aa! Aa!
Bu ne ya? Taş açmıyor abi, ne yapıyorsun? Amına kodum. Bana oksijen. Hadi osuruk reis. Orospu çocuğu. Amına koyayım. Dur. Taktik çözeyim. Aldım ya. Gelme. İşte amına boru koyayım. Amına boru. Ulan orospu çocuğu bekle bir ya. Bug'ını buldum. Sikik. Orospu çocuğu ya. Abi olmuyor. Sürekli sürekli hareket etmen gerekiyor bunda. Bu biraz akıl gerektiriyor. İşte o bende yok yoksa. Ya abi bir dur lo. Dur şöyle yapacağız zaman. Ama çok hızlı ya. Bakalım. Yüzde olacak mı? Hadi. Olmuyor. Kaç dakika olmuş video? Abi bu son deneme. Yani ne yapacağız? Bak bunu da aldık ve yarrak gibi yandık. Ne koyacağım ya? Ay bak bunu yap. Bak. Bak. Yapamazsam amına koyayım, dur. Bir dur ya. Abi kıracağım. Kıracağım. Dur. Dur. Nice.
Yoksa bu el o el mi? Senin ananı sik. Bu son el. Dur. Hayır vallahi bu son el. Yapamam abi. Uğraşamam. Bitti. <laughs> Ya yaptım ha. <laughs> Yaptım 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 ya. Yaptım ya, işte bu sonunda yaptım, amına kodumun oyununu yaptım ya, amına kodumun oyunu. Ananı avradım. Abi amına kodumun oyunu bizden öyle bir refleks. Bekle. Basit ya. Zormuş. Aa aynen. Bir saniye. Dur. Ama bu ibne de geliyor ya. <laughs> Dur şöyle gelsek. Tamam bak. Ne yapacağız? Döndü gitti. Abi mal mısın abi? İmkansız ki bu. Tamam. Aras başarı. Nasıl yapacağım abi? Nasıl yapacağım bunu? Ama dur, benim suçum o. Arkadaşlar video 17 dakika olmuş, amına koyayım, ben bu kadar video nasıl atacağım? İnternette bu kadar yok. Her neyse, videoyu bu kadar izlediğiniz için video bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir videoda amına koyayım, bir düzgün konuşamıyorum ya. Bir şey diyorum bok gibi. Ya yine konuşamıyorum. Bay bay. Ben sana oğlum.